Bir mevsimde üç dört kez hastalanan çocukları biliyoruz. Bir öksürük başlayınca aslında sekiz hafta, altı sekiz hafta devam edebiliyor. Çocuğumuz sık hastalanıyor diye aslında altında başka bir şey aramayalım. Etrafımıza ve kendimize dönüp bakalım. Sigara içen var mı? Sigara... Sağlıklı günler, iyi günler dileyerek başlıyorum. Kış geldi. Biliyorsunuz en sık hastalıklar solunum yolu hastalıkları. Bunların birçok nedeni var. Zaten medyada izliyorsunuz. Hani Covid tekrar böyle alevleniyor ama eskisi gibi tabii değil. Korkulacak ağır bir durum yapmıyor. Çok nadir altında başka hastalıklar yatan kişilerde de ağır seyrediyor. Grip, influenza, diğer birçok viral hastalıklar, solunum yolunu tutan birçok hastalıklar kışın sık görülüyor. Neden? Çünkü kapalı ortamlarda daha fazla kişiler bir arada. Çocuklar okula gidiyorlar, geliyorlar. Bir mevsimde üç dört kez hastalanan çocukları biliyoruz. Özellikle Ankara gibi kuru ortamlarda yaşayan, hava kirliliği nispeten biraz fazla olan yerlerde yaşayan çocuklarda sinüzit hakikaten çok yaygın görülüyor. Ona bağlı olarak da tekrarlayan öksürükler var. Bir öksürük başlayınca aslında sekiz hafta, altı sekiz hafta devam edebiliyor. Çok ciddi, ateşli, balgamlı olmadıkça yani böyle e, güçlü ilaçlarla tedavi etmek istemiyoruz. Ancak bazı aileler de çok şikayetçi hakikaten. Çocuklar öksürükten bir türlü kurtulamıyorlar. Bir öksürmeye başlayınca çocuk devam ediyor. Sürekli hasta. Tam iyileşirken bir kere daha hastalanıyor. Tam iyileşirken bir kere daha hastalanıyor. Yani kışı sürekli öksürerek geçiren hastalarımız var. Bu konuda yapmamız gereken, bunları önleyebilir miyiz? Yani mesela influenza aşısı, flu aşısı, grip aşısı bunu önler mi? Önlemiyor. Yani çok böyle ciddi bir şey yapmıyor. Çok özel durumlar haricinde herkese bu aşıyı yapmak bana mantıklı gelmiyor. Çünkü bu hastalıkların çoğunluğu influenza değil. Birçok virüs var etrafta. Onlardan bir tanesi oluyor veya başka nedenlerle oluyor ama aslında bunları azaltmak, birçoğunu azaltmak elimizde. Şöyle bir bilgiyi size paylaşmak istiyorum. Eğer bir çocuğun yaşadığı alanda, ortamda sigara içen bir kişi varsa, yani orada içmesi gerekmiyor. Dışarıda da içse, başka yerde de içse, kıtalar arasında da içse gelse, otuz gün akciğerinden nefes alıp verirken sigaranın içerdiği bütün toksinleri veriyor. Ve bizim solunum yolumuzdaki titrek tüycüklerin hareketlerini engelliyor. Hareketler engellenince o solunum sistemimizi temizleyen titrek tüycüklerin hareketi engellenmiş oluyor ve hastalıklar daha sıklaşıyor.
Sigara bir kişi bile olsa o çocukla aynı ortamı paylaşan bu çocuklarda solunum yolu hastalıkları altı kez daha fazla. Demek ki çocuğumuz sık hastalanıyor diye aslında altında başka bir şey aramayalım. Etrafımıza ve kendimize dönüp bakalım. Sigara içen var mı? Sigara içen bir kişi çocuğumuzla temas ediyor mu? Eğer bu varsa aslında yapabileceğimiz şey çok basit. O kişinin sigara içmesini engellemek veya çocuğumuzla temasını kesmek. Herkese sağlıklı günler diliyorum.